Ne kadar ürkek olduklarını görüyoruz.
Evet. Korkutmuşlardır o yüzden yani.
Amcayı görüyorsun yani, biz bunu var ya her defasında yaşıyoruz. O kadar kötü ki.
Evet.
Ee, şu aşağılara falan da şu şeye gitseydik, bu hani şey yapanlara herhangi bir şey olmayacak mı?
Yok, basından şey yapacağız. Ben e, kişisel muhatap olmuyoruz. Yani şikayet.
Öteki taraf şey yaparız.
Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Eskişehir Karabayır Bağları'ndayız biz bugün. altı bin altı yüz doksan beş nolu sokaktayız. E, buradaki hayvanseverlerimizin ortak sıkıntılarını dile getirmek için e, Mancane Hayvanları Koruma Yaşam Haklarını Savunma Derneği Başkanı olarak kısa da olsa bir e, genel sorunlar üzerine bir değerlendirme için burada toplandık. Etten kemikten olan her varlığın e, yaşama tutunması için bir barınağa, e, günlük ulaşabileceği gıdaya, yaşamsal sıvı dediğimiz suya ihtiyacı vardır. Yaşamsal sıvı dediğimiz bir kap suya, yaşamsal e, ihtiyaç dediğimiz bir kap mamaya ulaşabilmek adına e, arkadaşlarımız beslemeler yapıyor. Fakat beslemeler yaparken az önce de burada gördüğünüz gibi emniyet güçlerimize karşı bile bir direnç oluştu. Biz çok dirençle karşılaşıyoruz. Biz yaşam hakları savunucusuyuz. Kişilerin şımarıklığı, arsızlığı, korkuyorum gibi basit nedenlerden dolayı sokak hayvanlarının şikayete uğradığını, iki belediyemizin iki tane bakım evi var arkadaşlar, altında çiziyorum. Geçici bakım evleri var. Geçici bakım evlerine alınıp e, tekrar bir bölgeden diğer bir bölgeye atılmasını e, gerek İslami olarak gerek Türk Cumhuriyeti kanunlarının öngördüğü bir beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanuna muhalefet olarak görüyorum. E, ve biz buradaki sokak beslemelerimize devam edeceğiz. beş bin yüz doksan dokuz sayılı kanun mecliste e, Türkiye genelinde total derneklere kayıtlı yaklaşık e, on iki bin kişi tarafından arzu edilen bir şeyle geldi, kanunlaştı, resmileşti. Bu kanun bizim haklarımız olduğu kadar bizim diyoruz çünkü biz yaşam hakkı savunucuların haklarıdır bunlar ve biz bunu sonuna kadar yürütülmesi, uygulanması için mücadelemizi sürdüreceğiz. Bakım evlerine sesleniyorum burada. Herhangi bir vatandaşın ısırma raporu olmadan, bir belgesi olmadan alın yapılmasının kanunda yeri yoktur. Kanun resmen şunu söylüyor, çok açık ve net. Diyor ki Bir hayvan bir kişiye ısırdı ise on gün müşahede altında tutulur ve tekrar yerine bırakılır. Yerine bırakacaksınız. Köpek ısırma şikayetiyle alınan yüzlerce hayvan ama kurumlardan talep ettiğimizden yirmi otuz tane aşıya gelen insanlar bile yok. Resmi raporlar olmadan hiçbir hayvanın hiçbir sokaktan alınmasını istemiyoruz. Biz kurumları e, göreve davet ediyoruz. Doğa Koruma Milli Parkları bu konuda ivedilikle bu konuların üzerine eğilmesini istiyoruz. Eskişehir e, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Yılmaz Büyükerşen'in e, artık hayvanat bahçesi yapmak yerine hayvan hastanesi yapması konusunda ısrar ediyoruz ve ısrarcıyız. E, kendisi yapmadığı sürece de biz kendilerine faturaları göndereceğimizi de ilave etmek istiyoruz. E, Eskişehir Karabayır bağlarında yaklaşık yüz yirmiye yakın e, sokak hayvanı diye tabir edilen hayvanlar var. Çoğu küpeli ve kısırlaştırılmış ve bu sokaklar, bu mahalle daha önce de dediğim gibi otuz yıl önceki anıma dayanarak diyorum ki buralar zaten onların eviydi. Biz onların yanında misafiriz.